Merhaba arkadaşlar. Bugün size benzerlik anlatacağım. Daha doğrusu benzerlik nasıl görülür onu anlatacağım. Çünkü sorulara baktığınız zaman benzerlik sorusunu anlamıyorsunuz. Bu sefer yani kuralları bilseniz de bir işinize yaramıyor. O yüzden birkaç soru üzerinden gördüğünüz zaman neden benzerlik sorusu ve neden benzerlik yaptığımızı anlatan birkaç tane soru seçtim. Soruları 3, 4, 5'ten seçtim. Rahatlıkla görebileceğiniz sorular seçtim. Hadi bakalım, inşallah yardımcı olabilirim. Şimdi ilk soru, görmüş olduğunuz soruda şöyle yapıyorsunuz. Tamam, bunun benzerlik olduğunu herkes ezbere biliyor. O ayrı bir mevzu. Şöyle yapıyorsunuz. Mesela bir Pisagor'umuz var mı şu an? Yok. Yani bir dikimiz olmadığına göre Pisagor'umuz da yok. Öklitimiz var mı? Açıortayımız var mı? Kenarortayımız var mı? Hiçbirisi yok. Yoksa ne yapıyorsunuz? Açı yazmaya başlıyorsunuz. Şimdi bana verilen açıları buraya A, buraya A şeklinde yazıyorum. Şimdi sezgisel olarak olabilir ya da çok fazla soru çözdüğünüzden olabilir. Şu B açısının ortak olduğu çok fazla belli oluyor. Bu durumda A, B ve C dersek üçgenin iç açılar toplamı 180 olduğundan dolayı A, B ve buraya C diyebiliyoruz. Artık benzer iki tane üçgenimiz var. Bu durumda harflerin karşısını direkt oranlıyoruz. Biliyorsunuz ki benzerlik oranı 1 olduğu zaman eşlik gelir. Yani bu söylediklerimin hepsini eşlikte de yapabilirsiniz. Şimdi A'nın karşısında 3 var. Bölü büyük üçgene bakıyoruz. A'nın karşısında ne var? 6 var. Eşittir. B'nin karşılarını alabiliriz ama şu an B'nin karşısında hiç işimiz yok. Yani B'nin karşılarını almakla elimize geçecek bir şey olmadığına göre burada C'nin karşısına 4, burada C'nin karşısına 3 artı x yazıyoruz. İsteyen içler dışlar yapar, isteyen burada 2 kat artıyor, 2 kat artar. X artı 3 eşittir 8'dir, x de eşittir 5'tir şeklinde cevaba ulaşabilir. Tekrar söylüyorum. Bakın ben benzerlik sorusu çözmüyorum şu an. Benzerlik nasıl yapılır onu anlatmaya çalışıyorum. Mesela ikinci soruya geldik. Şimdi birbirimizi kandırmayalım. Gördüğünüz zaman bunun benzerlik sorusu olduğunu anlamıyorsunuz. Şöyle yapacaksınız. Baktınız yine bir açıortay, dik, kenar ortay, hiçbir şey yok. O zaman diyeceksiniz ki kendi kendinize ben şu açıları bir harflendireyim. Harflendirelim. Mesela şu açıya A dedim. Bu açıya da güzelce A dedim. Yine yok yani bir ortak, hadi şuna B diyelim, yine bir ortağım yok değil mi? O zaman dış açıları bir kullanalım. Bakın şu A'nın dışına bir C dediğimi düşünün. Tamam mıdır? Şuraya da C dediğimi düşünün. Bu durumda bakın D var, C var, B var. D var, C var, o zaman B var. Alın size iki tane yine benzer üçgen. Yine karşılarına orantılayalım. Burada küçükte B'nin karşısında 3 var. Büyükte B'nin karşısında 6 var. 1 bölü 2 benzerlik oranı geldi zaten. Bu durumda C'nin karşısı burada 6. Burada da C'nin karşısı 12 olacak. X'imize de ne kalır? 9 kalır. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Benzerlik çözmüyorum. Nasıl çözülür onu gösteriyorum.
Yine baktınız, evet bu Pisagor sorusu arkadaşlar. Baktığınız zaman Pisagor yapmaya çalışmanız gayet normal. Ama baktınız yani şuna A diyeceksin, buna B diyeceksin, buna C diyeceksin. Hadi ben biliyorum hocam 15-75 yaparım. Hadi 15'in karşısı C dedim. Burası C'nin kök 2 artı 1 katıdır falan. O işte pardon bu arada kök 3 artı 2 katı. Bunlar yalan oldu. Neden? Çok fazla bilinmeyen var. O zaman diyeceksiniz ki Elif Hoca bana dediydi ki şuraya bir A yaz. Şuraya da bir B yaz. A 90 B olsun. B 90 A diyelim, A 90 B diyelim. Bu durumda ne oldu gençler? Bu durumda iki tane benzer üçgenimiz oldu. Bundan sonrasında ne yapabiliriz? Şimdi tekrar soruyorum, yine 15-75 kullanabilirsiniz. Ya da açıların benzerliğinden devam edebilirsiniz. Bir bakalım ne yapabiliriz? Yani şuraya x desem, şuraya y desem. Bir bakalım ne var? B'nin karşısı x var. Burada B'nin karşısı 9 var. Eşittir 90'ın karşısı 4 var. Buraya değil buraya dersem iki tane x'im oldu. Şu x'e bir a diyelim gençler. Şuraya diyelim. Burada 90'ın karşısı y var. A çarpı y dediğimiz ne geldi? 36. Şimdi bu böyle bir dursun. Şimdi geometri çözerken hep şunu diyeceksiniz. Bana bunu neden vermiş? Ben bunu nerede kullanabilirim? Bakın 15-75 tekrar soruyorum. Kullanmak isteyen kullansın. Desin ya ben köklü sayı yapabiliyorum. 10 numara eşlenik çarparım diyorsanız yapın. Hiç ihtiyaç duymam. Şuna h derim, buna 4h derim. 15-75'ten dolayı. Bu durumda alan bulabilirim. H çarpı 4h bölü 2 aynı zamanda A çarpı Y bölü 2'dir. Bitti. Neden? Biz A çarpı Y'yi 36 bulduk. H kare eşittir 9 geldi. H'ımız 3 geldi. H 3 ise de 4H'ımız 12 geldi. Buraya kadarki 3 soruyu şöyle tekrar ediyorum. Baktığımız zaman anlayamadığımız her şeyde benzerlik yapabiliyoruz. Açıları harflendirin. Harflendirin, kolayınıza gelsin. Şimdi şöyle bir toparlarsak ne dedim ben size? Pisagor'unuz yoksa, Öklit'iniz yoksa, açıortayınız, kenarortayınız yoksa benzerlik yapmaya karar verdiniz. Tamam. Bakıyorsunuz en fazla kullanılan benzerlik arkadaşlar. Açı açı benzerliği biraz önce gösterdiklerim. Bir de Thales olabilir. Ama Thales olması için paralelliğe ihtiyacım var. Yani şurada mesela bir tane örnekle hemen başladık. Şurada bakın paralelliği vermiş. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Eğer bir amacı yoksa size asla bir veriyi veremez. Verdiği andan itibaren o geometri sorusu yanlış olur arkadaşlar. O yüzden sürekli kendinize diyeceksiniz ki bana bunu neden vermiş? Bana bu kadar paralelliği Thales yapayım diye vermiş. Ne diye verecek? Hemen yapalım. Ne ihtiyacım var? Önce ona bakıyoruz. Şimdi bunu bulmak için neredeki orana ihtiyacım var? Şuranın, şuranın, şuranın herhangi bir yerin paralelliğine ihtiyacım var. Bakalım neleri yazabiliyorum.
Öncelikle şunları bir sileyim, bir temizleyeyim ortalığı. Şimdi 6'nın 7 oranı bana neyi verir? Bunun bunu oranını verir. Bu durumda ben buraya 6K dersem tamamı 7K olacağı için buraya K kalır. Aynı şekilde paralellikten buraya A dersem burası da kaç A olacaktır? 6A olacaktır. Şimdi önce şöyle rengimi değiştireyim. Pembişi de severim ama kırmızıyla yazalım. Önce ben burayı bulacağım. Neden? Burayı bulmam şuradaki veriyi kullandırtacak bana. Yani bunu da benim hayrıma vermediler burada. Bu AB'nin AG'ye eşitliğini mutlaka kullanacağız. Hemen sağ tarafta benzerlik yapalım. Bakın benzerliği paralele bakan köşeden yapıyorsunuz. Bunun buna oranı yani A bölü 7 tane A eşittir 2 bölü bu soru işareti. A'lar sadeleşir. Burası 14 olur. Artık eşitliğimizi bulduk. Yani bitti. Neden? AB'miz de 14. 7K dediğim 14 ise 6K dediğim 12'dir. Bu kadar basit. Yani kendi kendinize eğer bana bunu neden vermiş demezseniz sıkıntı büyür. Mesela bir tane daha hemen örnek veriyorum. Baktınız şu an eşitlikleri bir yazalım. Şimdi buradaki AF eşittir buradaki FC. Çok güzel. Buradaki AD eşittir buradaki BD. Şimdi bakın. G noktasının ağırlık merkezi olduğunu size kimse söylemek zorunda değil. Neden? Sen bileceksin, ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktası. Bunu gördüğün andan itibaren kenar ortayı işine yarasa da yaramasa da amelelik olduğunun farkındayım. İşine yarasa da yaramasa da yazıyorsun. Bakın yazmanın neye faydası var? Bunu güzelce bana paralellik vermemiş mi? Artık orta taban oldu. 6 ise burası ne olacaktır? 12. 1'e 2 orandan. 90'ı neden vermiş diye düşünüyoruz. 90'ın karşısında kenar ortay varsa muhteşem üçlü. Yani hepsinin bir sebebi var. Size boş boşuna hiçbir şeyi vermiyor. Sürekli kendinize diyeceksiniz ki bana bunu neden vermiş? Buralar 12, buralar 12. Ne sorduğuna bir baksam iyi olacak. Allah 24. Bitti. Çünkü başka hiçbir şey yok. Kendinize külfet haline getirmeyin. Şimdi Thales'i yaptım. Thales 2. Yani sizin bildiğiniz artık kum saati diyen var. Kelebek diyen var. Bir tek kelebek diyen benim büyük ihtimalle. Kelebek yapalım. Şurada bakın. Verilenden verilmeyene doğru gidiyorum. İlk kelebeğim burada. Kelebeğin durumu neydi? Şurada küçük bir özet geçeyim hemen size. Buralar paralel olmak zorunda. Her gördüğünüz kelebeğe paralellik çakmıyorsunuz. Bunun buna oranı çapraz şekilde oran, çapraz şekilde oran. Bence bu kelebektir net. Neyse. Şimdi burası 2, burası 3 ise ben buraya 2A, buraya güzelce de 3A yazarım. Bunu yazabiliyorsam hemen rengimi değiştireyim. Şuradaki Yerde de kelebek yapabiliyorum. Şuraya da bir x diyelim. Bu durumda 2a bölü 3a eşittir. Bakın şuradaki kelebeği kullanıyorum. 1 bölü x'tir. İçler dışlardan x eşittir. Ne olur? 3 bölü 2 olur. Yani 1,5. Burası da 1,5. Burası da 3. Hop bulduk 4,5'u. Şimdi tekrar tekrar baştan alıyorum. Baktınız soruya. Bakın denemedesiniz, soruya baktınız. Pisagor yapmaya çalıştınız. Hadi bir kısım yaptınız. Öklitiniz yok. Açıortay yok. Kenarortay yok. O zaman diyeceksiniz ki benzerlik. Benzerlik açı yazmaya başlayayım. Tabii paralellik yoksa. Paralellik varsa güzelce talesinizi yapıyorsunuz. Yapabildiğiniz kadar. Yapamıyorsanız hemen açıları yerleştirmeye başlıyorsunuz. Başka türlü olmaz. Son bir tane daha size soru yapayım ya da şöyle yapayım. Yeni nesil bir soru göstereyim. Çok fazla yeni nesil sorulardan korkuyorsunuz. Bunu adam veriyor da benim demin çözdüklerimden hiçbir farkı yok arkadaşlar. Ben bunların 8 olduğunu biliyorum. Bakıyorum bana oran soruyor değil mi? Şimdi burada 8, burada 12 varsa benim 8 bölü 12 sadeleştirirsem 2 bölü 3 bir benzerlik oranım var. Bunun buna oranı, ben buraya 2A dersem burası A olur. Hatta A'ya 3 geliyorsa 2A'ya 6 olur. Ne soruyor ya? Bakalım 3 var. A Pisagor var. Şurası 9, şurası 12, şurası da 15. Bakalım ne sormuş? K üstü D. K üstü D'yi sormuş. Burası 3. Ben şurayı ne buldum demin? 5'e 10 buldum. Buraya ne kaldı? 2. 2 bölü C üssü L'yi istiyor galiba. Şurayı istiyor. Burası da 10. 2 bölü 10. O da 1 bölü 5. Yani benim yeni nesil çözmediklerim inanın daha zor oluyor. Bugünlük benden bu kadar. Yine çekeceğiz. Yine anlatacağız. Yardımcı elemanlar çekeceğim yakın zamanda. Yine bekleriz. Hoşça kalın.